Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video gelmedi. Tamam biliyorum. Ama bugün Mobile Legends oynayacağız. Çünkü uzun zaman video gelmemenin sebebini başka bir videoda açıklarım. Şimdi yanımda kuzenim Kaan var.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada benim e, kanalımda kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi e, Yalnız Melek ve Şeytan. Abone olmayı unutmayın.
Onun kanalını açıklama açıklamada koyacağım ismini. Yanımda bir de kardeşim Tuna'm var.
Benim adım Tuna. <laughs> Herkesin daha proyum.
Allah'ım. Neyse. Tamam hadi başlayalım şimdi. Oyuna başla dedik. Oh.
Başladık.
Tamam yarın al.
Zilong'u ben seçeceğim.
Aha, seçersin.
Evet.
Şimdi yirmi.
Zilong'u ben seçeceğim.
Ee.
İlk seçen bakalım.
Oha tahmini yirmi altı var ya.
En hızlı telefon şu an ben burada.
Giriş giriş gel.
Ha, giriş. Heh.
İşte yine.
Giriş dedim.
Ben ne dedim?
Şimdi Zilong şurada olması lazım.
Hadi bir kişi
<laughs> Neyse lan bir kişi daha. Lan ne gıcıkmış adam ya.
Hadi lan.
Hadi sen oğlum. Hayır.
Ne bekleyeceğiz oğlum?
Lan bir daha başlatacak. Hayır lan. Vallahi trollüyorlar.
Hayır.
Mobile Legends'ın da bunu sevmiyorum ha. Bu ne ya?
Abi beni odadan attı.
Atmadı, tekrar yapacak.
Eee anladım.
Heh, giriş yapın. Herkes giriş yapsın lütfen. Bak herkes giriş yapsın.
Aa bizim adam yapmıyor bu sefer.
La bizim adam ya. Allah'ım çıldıracağım. Yap, Allah'ını seviyorsan yap.
Oğlum siz nesiniz lan?
Allah'ını seviyorsan yap ya.
Son bir saniye.
Vallahi troll. En az bir kişi yapmıyor ya. En fazla. Hep. Bu arada arkadaşlar başka isimleri de
Aha! Son bir saniye yaptı.
Hadi bak.
ha, aldım Zilongo ha.
Hayır ya.
Tamam.
Ben ne alacağım?
Bunu almak istiyorum ama o kadar elmasım yok. Bunu da.
Ben bana alacağım. Bana çok iyi karakter.
Ama en sevdiğin karakter Mia'ydı.
Oğlum çok sıcak ya.
Abi ben bir şey aldım. Hiç bilmediğim bir karakter aldım.
Miyam yok ki benim.
Onun ücretsiz o.
Yok gelmedi.
Dur.
Abi bak ben ne aldım? Benim şeyim karaktere bakın.
Şu adama bak.
Ha Tuna sen onu alıyordun eskiden.
Ben
Bak benim karaktere.
Hadi la herkes hazır olsun.
onu aldım.
Karaktere bak karaktere.
Vay be.
O ne ya?
Ben onu biliyorum.
Testere.
Ben onu biliyorum.
Destere mi?
Ama hiç sevmiyorum. Neyse.
Benim karakterim Balmort savaşçı.
Bu arada arkadaşlar P U B G videosu gelmek ist ist istiyorsanız istiyorsanız heh, tamam.
Evet abi. Like atmayı unutmayın. Yarın gelecek.
Evet yarın gelecek.
Ehe.
Evet, yarın gelecek. Ve yorumlarda P U B G istiyoruz diye yazı yazın.
P U B G istiyoruz. P U B G istiyoruz. Vurma abi, vurma abi.
Ya bu ne yaşıyor ya? Ben bir dahaki videoda bunu alırsam neyim ya? Adam bir
Ben geldim.
Adam bilinmedik şeyler yaşıyor ya. Aha! Kapıyı biri çalıyor.
Kapı kapı kapı.
Ya başlarım bir dakika arkadaşlar ya.
Ya bu niye başlamıyor? Oyun dondu.
Ah. Tuna sus.
Başlıyor.
Sus, başlatıyorum, sus.
Aha başladı. Başladı başladı.
Evet arkadaşlar. Şu an video başladı. İşte <laughs> video başladı. Oyun da başladı. Şimdi şuradan alalım.
Abi ben hepsini öldüreceğim.
Hı hı.
Evet ben bu oyunun aynen.
Şu an ben Tuna'nın arkasındayım.
Uaa, dönüyorum sana.
Sesi açayım mı biraz ya? Yok ya, gerek yok.
Gel orman keselim, orman.
Abi bunda sesli sohbet varmış.
Lan burada kaç tane kişi var? Buraya gelin oğlum.
Tamam geliyorum.
Oğlum öldüm.
Ama ben orman keseceğim.
Öldüm ben. Öldüm.
Selamun aleyküm. Hey.
Bu ne lan?
Sesimi açtım. Mikrofon.
Mikrofon mu var lan bunda?
Ee?
Vay be. Neyse kapatın bir.
Abi ben bir adamı kestim.
Ben öldüm. Ben nasıl öldüm? Ay çıldıracağım, öldüm ben.
Ben orman kesiyorum.
Neyse. Neredesiniz oğlum?
Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan?
Oğlum ben öleceğim.
Siz hayırdır lan?
Ben öldüm.
Siz hayırdır lan?
Aha.
Hadi bakayım. Bir kişi aldık mıydı beni? Orman kesiyordum.
Tamam.
Geldiniz bana takıldınız.
Şimdi.
Gel bakalım. Oo adam orada.
Ya bu ne ya?
Kaç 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 kaç.
Hiç sevmiyorum.
Kaç kaç kaç.
En altta değil misiniz abi siz?
Oğlum bunu da kasmıyor he. Brawl Stars gibi değil bu da.
Aynen.
Video çekerken kasıyor normalde.
Oğlum telefonumdan daha
Bak. Bana vurursan ayıp edersin. Heh. Orta kuleyi bitiriyorum ben.
ne oldu lan?
Allah cızırtını versin değil mi? Ay öldüm lan.
Aa!
Öl gel gel gel.
Batuhan gel.
Abi bana adam geliyor.
Gel gel.
Gel gel lan buraya gel.
Gel burada adam var gel.
Gel buraya gel.
Gel orman keseceğiz tamam mı?
Abi ben burada baş teke tekim ama adamın karakteri benden daha güçlü. Ne yapacağım?
Olabilir.
Adamı keselim tamam.
Aha.
Aa, öldüm.
Gel.
Öldüm. Tamam.
Ben öldüm.
Ya adam.
Bak bana.
Ya benim burada bir adam var.
Aa, öldüm.
Kaç kaç kaç.
Tamam ben kuleye ışınlanıyorum.
Ah! Aa, Aa, beni vermedi.
Bak ateş edersen döverim ha. Tamam.
Vermedi.
Şurada cam basayım. Orta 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 iyi.
Aynen olsun.
Aa, Zilong'la şeyi var yanımda.
Hmm.
Zilong benim oğlum. Ama şey, ismim Zilong.
Bu arada arkadaşlar videoya abone olup like atarsanız şey yüz abone olduğumuzda bir hesap çekilişi olacak. Brawl Stars hesabı çekilişi.
Benim hesabımı verme bak.
Tamam senin hesap olmayacak. Başka birisinin hesabı.
Benim hesabımı alabilir. Biliyor musun?
Yok la başka birisinin.
Sen oynamıyor musun ya?
Benim de kuzenim. Video çekmişliğim var yani.
Tamam.
Benim kanalıma gelmiş.
Bu arada arkadaşlar şey kuzenimin kanalını açıklamalar açıklamalara adını yazacağım. Şimdi hala link koyacak kadar param yok. Para istiyor ya link koymak için. Bu arada arkadaşlar link koymak için para istiyor. Siz, sizin YouTube kanalınız varsa buna bir çözüm bulur musunuz? Bana da der misiniz lütfen?
Para mı istiyor?
He, link koymak için.
Nereden öğrendin?
Öldüm lan. Tamam neyse öldürürüz bunu.
Aa. Abi orta çok iyi adam.
Hatta sen beni, sen beni kullanıp öldün.
Ana canı yok ya. Ya.
Abi benim köpek balığı saldırım var.
Korkak, korkak, korkaksın sen.
Öleceğim, öleceğim, dur.
Korkak.
Ay, hadi yiyorsa gelin ya.
Öldün.
O geliyor. <laughs>
<laughs> Adama bak ya.
Canım çok az.
Abi ben herkesi öldürüyorum.
Evet, o herkes öldürdü.
Aferin sana. Acaba sesimiz geliyor mu?
Yak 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 yak.
Başka bir uygulamadan yapıyorum şu an arkadaşlar.
Aa.
Onun bazlama
Lan.
<laughs>
Aa.
Burada.
Bak bak ben bu yüzden seviyorum Zilong'u. Şuna bak ya.
Abi ben hepsini öldürdüm bayvan.
Ben bu karakteri çok sevdim.
Ben sanki öldürmedim.
Aha. Yani oğlum alayınızı geberteceğim ha.
Puh, kaçtı.
Ya tu ta pa.
Şerefsiz köpek.
Ya boş boşuna benim ultimi kullandım.
Pa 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 pa. Kuleyi yıktım.
Değil mi? La ben yıkacaktım ya. Çaldı ya.
<laughs> Ölüyor.
Oğlum minyonlar nerede?
Milyon. Ha geliyor.
Bak. Gelin gelin lan.
Gel oraya, gel oraya.
Abi. Ya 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 ya
La öldürdü beni.
Oha ne yaptım?
ya.
Thanos Thanos dedi bana.
Va.
Gördün mü? Proyum. Bir pro olmak bunu gerektirir.
Abi ben öldüm bayvan.
Aa!
Ölüyorum.
Hadi aslanlarım.
Aa buradaymışsın.
Kaan help me. Kaan help me.
Ben ne yapacağım?
Tamam ben gidiyorum. Ana.
Uy oğlum ben çok iyi oynuyorum be.
Ay yanlışlıkla bastım.
Oğlum. O ne yaptı lan bana?
Bu ne la?
Oğlum oyunum kastı.
Şeftali.
Aa çok az can kaldı. Vurdum öldü.
Hadi la çok
Aha öldü.
Aa öldürdüm tamam.
fazla.
Kaan köpek balığı saldırımla geliyorum.
Atak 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 atak.
Hmm. Tamam neyse gidelim.
Oğlum en çok kill alan kesinlikle ben. Oha.
Lan hep killerim çaldırıyorum ben ya.
Ben değilmişim.
Ya.
Oğlum en çok kill alan Batuhan sıfır kill.
Köpek balığı.
Bu arada.
Ra ra ra.
Oğlum Tuna'na bak sen çok kill almış.
Ra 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 ra.
Geldim geldim. Ha, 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 ha.
Abi ben sana gerek kaldı mı? Kaldı. Öldüm çünkü.
<laughs>
Sen sesle şey mi diyorsun?
Ee, şifa ortada abi.
At baba.
Aha okçu geldi. Help.
Geliyorum öldü.
Abi o okçu çok...
Lan şimdi de yirmi saniye. Neyse buraları kesiyorum. Tamam.
Onlara ne atacağım lan?
Siz bazı yerleri kesilmiş göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü video uzun oluyor sonra da. YouTube'da saçmalık var. Çok uzun olunca yüklenmiyor video. Diğerlerinde yükleniyor.
Bana yüklenmiyor.
on dakikadan uzun olunca yüklenmiyor.
Yok yükleniyor.
Yani şey.
Bu ne lan? Dört kişi saldırdı bana.
on beş
Geliyor oraya.
Aa!
kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Aman neyse burayı da kesiyorum.
Hey.
Alo.
Alo Ayça.
Tamam.
Ayça bana da kill bırak lan.
Vurdum vurdum saymadım.
Aman neyse ya.
Öldüm öldüm.
Aha kaplumbağa geliyor.
Katledildi.
Abi hepsini öldürüyorum bak.
Aferin sana.
Be nasıl bir kral.
Ben neden bu kadar az seviyorum? Oo beş kilim varmış lan benim.
Benim kaç kilim var? Benim.
Oğlum minyonlardan işte.
Hayır senin bir kilin var bir.
Nasıl lan?
Evet.
Ana bir kil varmış la bende.
Senin yedi yok pardon.
Lan onu alacağım. Şerefsiz. Aha tamam aldım. Alamadım.
Aa!
Ya.
Pardon benim
Ana tamam. Ama bu ne bir çalıcılık ya.
Oha altmış kişi.
Çok kilimin çaldı benim ya.
Aa, öleceğim.
Neyse.
Aa onlar da üç kişi şu anda olmamış.
Oğlum benim bir kilim olmaması lazım. Bir dakika. La ben sonuncuyum. Ben sonuncuyum. Bu ne?
Geliyor oraya.
Nerede gösteriyor?
Allah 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 Allah. Allahu Ekber korktum lan.
Hızlanmak için kullandım arkadaşlar bunu valla.
Ölüyorum. Yardım edin.
Help me.
Oğlum kaç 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 kaç.
O saat bir olsun.
Oğlum ya.
Ha?
Oh.
Lan bu ne?
Biz yayda
Yine öldürdünüz beni. Yine. Yine öldürdünüz.
yarın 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 yarın
Lan.
Oğlum telif yiyeceğiz sonra vuracağım ağzına bir
Oğlum böyle bir şarkı yok ki.
<laughs> Vallahi telif yeter. He yok he.
Var mı?
Var.
O mavi mavi masmavi.
Lan sus.
Gözlerin ucu mavi.
Neyse buraları keserim ben.
He kesten kesten.
Oğlum ben alacağım onu.
Ya benim canım varmış ya.
Hayır. Öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm ya.
Bir daha seni videoya almam var ya.
Oğlum
<laughs>
Aa, o.
Tamam. Sağdan sağdan.
Niye?
Geliyor oraya geliyor.
Sağdan dalın sağdan.
Neden hazırlandım ben?
Oha lan.
Burası ne kadar?
Botlara bak.
Oğlum bunlar bütün kuleleri yıkmış lan.
Oha!
La botlar bütün kuleleri yıkmış ciddi ciddi la.
Koşun Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah!
Dal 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 dal.
Oğlum bunlar gıcıklara bak gıcıklara.
Dal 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 dal. Abi benim yeni karakterim bu artık.
Benimki de bu.
Benimki bu zaten.
Ama is ismimi Zilon koydum.
Çok zekicisin sen.
Aha rakip takım ordu çağırdı diyor.
Ana!
Onun.
O ne lan? Ben ona köpek balığı saldırma attım.
Aferin.
Ne haber lan uyar öldün ki.
Ben onu öldüreceğim.
Ya öldüremeyiz biz bunu.
Ben öldürüyorum bakın.
Öldürdüm.
Öldürdüm.
Bak öldüm. Bu kadar
Bu kadar basitti.
Öldü la.
kolay. Orta kule. Oha oha oha. Öldüm arada kaynadı.
Bu ne lan? Orta kuleden dalın ya.
Öldüm lan. Orta kulenin canına bakın.
Oha bunlar taktik yapmış.
Vallahi lan bu ne?
Ne yapmışlar kanka?
Neyse biz bunları kes.
Yavrum yavrum.
Evet arkadaşlar devam. Şimdi ortadan da... Oo, sola sola sola.
Aa burayı da aldılar lan.
Sola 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 sola. Ana sola aldılar lan.
Oğlum kaynadım dört beş kişi buradan geliyor ortadan. Ortadan geliyorlar ortadan. yirmi sekiz saniye ben yokum.
Lan oraya mı atladın?
Oha öldük kesin biz öldük.
Of. Ya bu ne ya? Çok çok zeki ya.
Oğlum ben, ben, ben savaş yürüttüm ya olanlar oldu bize.
Neyse. Tamam arkadaşlar devam. Şimdi ortayı yok edeceğiz.
Hadi yapabiliriz.
Bizim kule yok oldu abi zaten.
Yapabiliriz. Arada kaynadım ama öldüm.
Lan sol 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 sola geçin, sola geçin, sola geçin, sol.
Lan solda gitti lan.
Sol gitti, sol gitti, sol sol sol.
Aa.
Oğlum bunlar nereden geliyor ben anlamadım.
Tamam. Soldan yukarı doğru, soldan yukarı doğru.
Abi sen git oradan. Ben piyonlarıma saldırıyorum.
Ben de gidiyorum iyileştim.
Piyon mu lan bunlar?
Belli.
Gelin gelin gelin.
Düşman kayıp.
Piyonlar gelin, çabuk olun piyonlar.
Düşman kayıp. Düşman kayıp.
Ortayı yok ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ya şu şu
Allah <laughs> saniye bekleyecek.
Hep ölünce ben ölüyorum. Demek ki hep düşman ölünce ben ölüyorum.
Şunu öldüreyim.
Hey hey. Lan Oğlum kes diyorum ya.
Oğlum benim ağzımı burnumu kırarım ama. Şimdi ağzımı açmak istemiyorum.
Abi yenildik biliyor musun?
Şimdi en son sen böyle.
Vallahi yenildik ha.
Tek başınasın. Oha.
Oha lan oha. Vallahi oha. Oha bu ne?
O ezip geçiyor.
Arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaş arkadaş. Vay arkadaş vay arkadaş.
Bu videonun burada sonuna gelebiliriz.
Vallahi video sonuna da gelebiliriz ha.
Oğlum daha çok dakika.
Şu an dur la dur.
Ha? Abi kaç dakika oldu video?
Çok uzun. Vallahi YouTube almazsa burada.
Abi biz nasıl Lord kat, Lord göndereceğiz?
Bak şurada var ya haritada solda.
He.
Onu öldürürsen gönderebilirsin.
Tamam gönderiyorum ben.
Ama şimdi bu oldu mu ya?
Orta kule bile yıkılmadı ya.
Oha! Oha adamlar Lord almış Lord. Lord almış adamlar Tunan. Öldük.
Almışlar mı?
Öldük. Ortadan geliyor Lord.
Oho, öldük ki. Oğlum zaten on kişi geliyorlar. On on on.
Beş kişi de ortadan dalmaz ya.
Oha oha.
<laughs> Canları az, canları.
Kaynayacağım ben.
Canları az ama.
Ben azalttım hepsini.
Ben de alacağım. Ha bunlara bak.
Oğlum Lord'u nasıl öldürdünüz lan?
Bu ne? Evet arkadaşlar orta gitti.
Hayır.
La bu ne ya?
Yapacağınız işe ya.
Dip.
Lan oğlum bir orta kuleyi kıramadınız lan. Benim abim ben artık Zilong alacağım. Zilong muydu? Zalong muydu? Neydi adı?
Neyse ya.
Beni de alın. Evet.
Tamam. Bugün iki video gelecek. Bu birincisi. Şimdi ikinci video çekeceğiz arkadaşlar. Neyse şunların hepsine like atalım.
Oo Fortnite oynuyorum. Aa Fortnite.
Like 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 like.
Neyse arkadaşlar.
Vay anne ben ikinci olmuşum.
La bir susun. Burada video burada sonuna gelsin. Hadi görüşürüz. Bay bay.